Merhabalar. I-Uyum'da bugün satır masrafı yeni satır parametresinin işlevini ele alacağız. I-Uyum'da tanımlamalar menüsünün altında genel parametreler ekranına geliyoruz. Genel parametrelerin içerisinde satır masrafı yeni satır parametresine geliyoruz. Satır masrafı yeni satır parametresi faturanın içerisindeki satır masrafını faturaya bir malzeme kalemi gibi gelmesini sağlamaktadır. Masraf açıklama alan adı parametresine ticari programımızdan oluşturduğumuz örnek faturanın içerisindeki masrafın açıklamasını yazıyoruz. Örnek faturamızda masrafı yol masrafı olarak belirlemişiz ve masraf tutarının K D V dahil tutar üzerinden hesaplandığını görüyoruz. Gerekli tanımlamaları gerçekleştirebilmek için parametremizdeki ilgili alanların doldurulması gerekmektedir. Parametremizi doldurmadan önce örnek faturamızı görüntüleyerek kontrol edelim. E-Fatura gönder ekranına geliyoruz. E-Fatura gönder ekranında oluşturduğumuz örnek faturamızı görüntüleyerek kontrol ediyoruz. Faturamızın içerisinde ürünümüz tek kalem şeklinde gelmiş olup, faturanın içerisinde yer alan masrafın tutarının toplam arttırım şeklinde faturaya yansıdığını görüyoruz. Faturanın içerisindeki masrafın faturaya bir malzeme kalemi gibi gelmesini sağlamak için satır masrafı yeni satır parametremize gelip masraf açıklama alan adına faturadaki masraf açıklamamızı yazıyoruz. K D V dahil parametresini faturamızdaki gibi K D V dahil olacak şekilde aktif ediyoruz. Kaydet butonuna tıklayarak kaydediyoruz. E-Fatura menüsünün altında E-Fatura gönder ekranına gelerek örnek faturamızı görüntüleyip kontrol ediyoruz. Faturamızın içerisinde masraf alanının faturanın içerisindeki satır masrafının faturaya bir malzeme kalemi gibi geldiğini görüyoruz. Masraf tutarının K D V dahil tutar üzerinden hesaplandığını ve faturanın tutarlarına dahil edildiğini görüyoruz. I-Uyum'da satır masrafı yeni satır parametresinin işlevini ele aldık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.